Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün hep yeni bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün elmas olacağım. Takımım hazır. Ya, şu an çok az kaldı. Hemen ilk maça geçeyim. Tamam, başladık, map bu. Yukarı bir lig aldım. Tamam, başladık. Oğlum çok da onlar. Biliyorsunuz ilk maçı maalesef kaybettim hala. Videoyu koyamadım ona. Çok iyi oynadım maçta ama bizimkiler bir halt edemediği için kaybettik. Hele Tara var ya, o Tara. Direkt çattı maçı. Maçta acayip ildim. Bir iki defa falan öldüm de bir altı yedi kilim falan var. Bayağı etkilendim de bizimkiler hiçbir şey yapamadı. Bu arada çok temiz kazandık bu maçta, bayağı hızlı bitti. Tamam, başladık, map bu. Normalde Nani aldım. Ama hem Brock hem de Colt var işte. O yüzden Spike bence daha güzel gider. Karşıda Draco, Sak, bir de var. Biraz olmaz. Bir dakika. Tamam, tertemiz vuracağız. İki kişi daha vurayım bir. Attım ultiyi, yetmiş beş, tamam. Bir dakika, kişi var, başlayacağım. Ve ile iki elle düştü bile. Oha, bir dakika, ölmedim. Ölmedim, harika. Tekrar hasar. Düştü otuz dört. Tamam, güzel. on dokuza kadar düştü. Hiper ulti atarsa aslında güzel olur. Tamam. Atak zamanı. Ultim doldu tekrardan, hem de hiperli. Oğlum kaybettik maçı kesin.
Ona tutun bir zahmet. Oğlum. Maçın önemi benim hakkımda bu arada. Tamam başladık. Önceki maçta Rico almıştım da. Bu sefer Draco alacağım. Karşıda Rico, Draco ve Frank var. Bizde de Bibi, Mortis ve Draco var. Draco bu tarafta. Hadi. On... Attı mı? Harika. Adam mal gibi oynadı. Draco mal gibi oynadı. Bedavadan attık golü. Ultim geldi. Çok gereksiz bir aksesuar attım. Ah yedik. Ulti. Çok güzel boşa gitti ultisi. Aksesuar. Aldım onu tamam. Oğlum nasıl öldün lan bir tane ultiyle. Tamam güzel. Ultisi boşa gitti. Yedik. Oğlum son maçta eksilerim. Ve eksili toparlarım. Tekrardan son maça geçeyim hemen. Tamam map bu. Nani olabilir. Nara gaş alayım. Tamam başladık. Oğlum. Hiç vuramadım neredeyse daha. Hadi. Çok güzel yetmiş beşe kadar düştü. Cecil'de alırsam ultim dolacak. Böleyim bir defa. Elimi kalcını. Ultiyle çok erken bastım. At ultini hadi. Çok güzel aldı killini.
E ile kral düştü. Jess'in ultisi dolduğunda çok güzel olacak. Ulti. Öldüm mü? Ölmedim hadi. Edgar burada mıydı? Bir dakika. Evet buradaymış. Oğlum nasıl kesti lan beni? Ulti at atamadım mı? Bir ulti attım. Of, adamların işinden geçtik. Adamların üstünü birden kestik. Ulti tekrar. Vurayım birkaç defa. Bir kez daha vuracağım. Oğlum bir defa daha vursak bitti maç. Ve tertemiz win. üçte altmış dörtte hem de. altı sıfır oynamış bende. Ve elmas geldi tekrardan. Ekran kaydı alayım hemen. Elmas oldum. Bundan sonra elmas üstünde bir tane maç atacağım ve videoyu bitireceğim artık. Hemen ilk maça geçeyim. Tamam başladık. Hep bu Dracula şarkıyım. Ne alayım? Spike mı Pearl mü acaba? Nasıl Pearl alayım. Tamam başladık. Direkt geçeyim şu tarafa. Bunu tek böyle yapmanız tek şey burada ve burada beklemek. Işınızı doldurup aksesuar adamı kesmek bile. Bu kadar. Eğer bir alışkanlığınız var böyle zaten yapabilirsiniz. Patladık. Çok kötü patladım. Nasıl kötü başlamadık maça. Bizimkiler güzel başka kurdu. Alayım onu. Tamam güzel. Aksesuarı boşa gitti, çok güzel. Işık bölümü dolmak üzere attım aksesuarı aldım. Çok güzel. Ulti süper gitti. Aa, kötü oldu bu. Hiper şarjım dolmak üzere daha maçın başı. Bayağı bir güzel oldu bu da. Oğlum kendimi geberteceğim. Alayım onu. İnternetleş gibi. İnşallah Colt kapanmaz bak. Öldüm.
Neyse hemen gideyim, hemen hemen hemen. Yalnız aksesuarı kırıldı, bu kötü. Burası demiş, tamam, geliyorum direkt buraya. Buranın patlaması bayağı iyi oldu benim için. Adamlar rahat rahat gelemiyorlar buraya. Aksesuar. Aldım onu, çok güzel. Bir kez daha vurayım ölecek o da tertemiz kill. Çok kötü oldum. O halde geri şekil çaldım keşke. Ben saçlı ulti. Aldım onu. Spike geldi kır oğlum, sen gebereceksin bak. O elması al. Tamam güzel. Hadi öndeliş. Shelly de öldü. Çok güzel. Geri şekil ama bak. Yendik mi? beş, iki. Kafanıza tüküreyim. Spike kafana tüküreyim bak. Gelecek orada. Kaybettik. Yapılması gereken bu. Bu arada bir dakika şey göstereceğim. Oğlum adam bin kupa. Bu sene açtı hesabını. Maçları iki yapmış. Ve iki tane Kral Frank kostüm de var. Acaba baktan mı faydalandı? Bir ara bin sıfır kupa karakterlerle bin yap, ye, pro yapabilirdi. O dönem mi kaçtı acaba? Neyse ile oynayayım bir maç hesaplaşma, sonra maçı bitireyim. Direkt açayım pro peşi. Hadi çabuk. İkili şelisler geldi. Bunu da alayım direkt. Ender'de kaldı, bu biraz kötü ama olsun. Efsane isim de açacağım. Bu arada bu emoji de çok güzel, bayağı beğendim. Bunu da açayım hemen, ne geldi? Lüs Müzafer. Efsaneviden ne gelecek? Otis! Karakter geldi. Karakter geldi. Otis. Son iki karakter kaldı. Yeah, Ender'de kaldı bu. Kötü. Neyse bunu da açayım. Phoenix'e de bayağı az kaldı. Bir Phoenix kaldı. Biraz kene kaldı. Biraz oylank. Çünkü on sekiz gün varmış lan daha.
on sekiz gün sonra gelecek. Bakalım on sekiz günde bu iki karakter gelir mi? Finx gelir de Jaron'un biraz zor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Tamam, başladık. Direkt alayım köy. Bot atacağız maça. Lüks kupa altı ile. Bir önceki maçı kazansaydık güzel olacaktır ha. Maalesef satıyorlar bazen böyle. Neyse, bu sezon bir efsane video indireceğim. Ama bu, bu şekilde olursa biraz zor. Gizemle kalmam inşallah bu sefer. Full gizemle takılı kalıyorum. Bir dakika. Ultim oldu, tamam, attım ultili. Konuşacak bir şey bulamadım ben de. Biraz üstüm oldu. Kupa kaçmaya bir ara başlarım, belki altmış bin yaparım. İ iki haftada falan pek kaçmadım kupa. Aşamalı da kaçmak istiyorum aslında. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.